Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün FIFA'yı yükledim arkadaşlar. FIFA'da arkadaşlar tabii ki de takımımız Trabzonspor, kısaltması P S ama Fenerbahçe'ye yenildik maalesef. Arkadaşlar benim kaldığım yerden hesabım devam mı etti ya? Tamam tamam. Hı? elli sekiz. Bunlar ne yedeklemeyeyim? Bunu koyayım kaleye. elli yedi. Sol bek sonra. Yedi. Neyse. Uy, Bruno Fernandes. Sözleşme on iki ne abi? Onun ücretsiz. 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 Alın Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Bakıyoruz. Kötü mü beş yıldız? Hoppi!
Bitti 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 bitti. Aa, ondan açtım. Oğlum. Bu ne? İçinden neler çıkıyor şimdi gör. En az. En az. Çok riskli abi ya. Çok zormuş gerçekten, bu gelince nasıl geliyor falan diyoruz. Ayıp ediyormuş. Bismillahirrahmanirrahim. Abi çık hadi gideyim ya. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi. İngilizlik. Ah be, kaçırdık. seksen mi? yetmiş yedi mi? Eriksen mi? Başka var mı? Wow. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Hadi ya. Bismillahirrahmanirrahim. İspanyol. beş yıldız. Allah'ım ne oluyor? dokuz. Pedri. Lewandowski. Lewandowski. doksan altı Lewandowski. Adamımsın lan. doksan altı. En iyi oyuncu. En iyi oyuncu. Oha. En iyi doksan iki. Uy. Bismillahirrahmanirrahim. Oha, böyle mor olunca iyi geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Benimle şansım var bugün. Abi üç ne ya? Neyse. yetmiş yedi geldi. Başka bile var. Ama başka da yok. Uy, doksan altı çıksa ne güzel olur. seksen beşlik ama doksan altı. Aha doksan iki çıksa çok iyi olur. Hadi lan Bismillahirrahmanirrahim.
Ya abi niye hep? Ya yetmiş yedi falan yetmiş altı. Hmm, çok mutluyum lan, Lewandowski'yi çıkarttım. Sözleşmede yedi kalmış. Ya bunlardan çok kötü geldiği için bunları geçeceğim. Aa seksen bir geldi. Aa Di Maria çıkabilir. Ya geç. O da çıkmadı zaten. Ya bir şey çıkmıyor mu? O da varmış. Ya tamam abi. Bunları hepsini aç diye bir şey yok mu? İki tane oldu Eriksen. Ya anladık anladık. Oyuncu çıkıyor tamam. Son. Şükür son ya. Bıktım usandım. Tamam. Aa yetmiş dört. Dur.
Bu düşüyor altmış. Ha, anladım. Bak. Aha. Çok iyi gidiyoruz. Oo, doksan altı oldu Lewandowski. Şöyle bir şey yapsam. <laughs> Tabii ki de doksan altı. Ben bunu basacağım. Ay beceri antrenmanı ya. Oyuncu istedi. Aa, hiçbir şey yok mu? Ağrı yok. Sıfır ilerleme puanı.
Hı, baktı benim ya, tamam. Aha. Burada mı? Ha burada. Ver bakayım. İşte bu, aldık. Abi var ya. Nasıl yok abi ya? Neyse bir tane maç yapıp videoyu bitirelim. Şu beceri geliş. Başlangıç maçı diyor. Bunu da alıp kutu açarız arkadaşlar. Oo, karşı takım biraz güçlü. Benim oynayışımı bilirsiniz. Oy doksan altı. Lewandowski yeni başlamama rağmen diyor ki bu çocuk yeni başlamış hem de Trabzonspor ama doksan altı Lewandowski'si var. Aa, ekran değişmiş galiba. Ben PES'e pek alışık değilim. Koş. Offside. Değil mi? Evet. Tam bak bak. Aa, parmakla offside be. Yoksa net goldü. Vur kafayı ama FIFA gibi değil. FIFA'da başınca alıyordu. Koş. Vur. Oha, Emeghara. FIFA'da böyle FIFA gerçekten alışmışım ya. FIFA'da biraz fazla basıyordu. Şimdi öyle basınca Emeghara gibi vuruyor abi. Çok mu az basacağım? Oğlum alın da. Abi FIFA'dan çok değişik. Al. Koş.
Ha, böyle atacağız. Az basacakmışız arkadaş. Bak Lewandowski ile attık biraz, vurduk. Ter Stegen hiçbir şey yapmadı. Ay kaleciler çok gitti mi? Böyle oluyor ya. Hiçbir şut kurtaramaz benim kalecim. Ondan kaleye git götürmeyin topu. Der demez topu alamamaya başladı. Topu alsak gol de alamıyoruz. Eriksen. Hayır, işte bu. Benimki öyle değil ama. Allah. Emre Goro gibi pas atıyor ya. Ha böyle ya. Fıtı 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 çekirge. Hoplar yürür. Aa doksan altı Lewandowski. Elim kaydı. Elim kaydı ya. Aa ilk defa korner kullanıyorum. Korner nasıl? Aa elle tutmuyor mu? Aa böyleydi doğru. Ben tabii hemen böyle yaparım. Ben FIFA'da alışkınım ya. Burada alışkındım. Aç ortayı. Vur oğlum. Gol. Balotelli. Her zamanki gibi gene kafa golü gene. Aklıma Crespo geldi lan. Gol diye bağırırız. Üç gol attım. Bir tek buna bağırdım. İlk yarı bitti. Basit. Aga be, eski anılarım geldi aklıma. yirmi. Ama o amatördü. Post.
Emegara. Ya abi ne yapıyorsunuz? FIFA'da böyle puf diye vuruyor gol. Bir kere denesem mi? Ya abi nasıl? Ne yapıyor? Emegara. Taça gitti top. Uf. Uf. Badikolasi bu bu don don dan. Allahu Ekber. Hiçbir şey yok. Kırmızı verebilir. Bu faul olsaydı ayağına kalsaydım kırmızıydı ama ayağına kaymadım bak. Topa değil. Bak top aldı gidiyor. Şöyle bak tam topa. Vur oğlum. Pedri atamaz. Pedri noob. Allah. Pedri delirdi. Aldı atamadım mı? Atamaz dedim atamadın. Kaleci var bizde. Onun burada ne kaptırdınız ama kaleciye rahat ol ustam hiçbir şey olmaz diyor. Kaleye Uğurcan'ı alacağım.
There will be three minutes added time.
Koş lan. Son dakika gol atalım hadi. Balotelli uç uç oradan. Uç koçum. Son. Balotelli. Balotelli ne yapıyorsun Balotelli? Zaten dört şut kaçtı.
Reminded that drinking is only allowed in areas shown on this map. Thank you very much for your cooperation.
Oo, bayağı başarılı pas atmışız. Sadece bir tane pası kaçırmışız. Aga be, aga be, aga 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 be. Aga be, aga be, aga aga be. İbo. Hayır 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 hayır. İşte bu adam. Ne güzel alıyorlar lan. Başta alamıyorlardı. Koş. Lewandowski mükemmel pas geldi bak. Bu da Balotelli gibi yapma Lewandowski. Balotelli gibi yapmadı. Adama da şey vardı bunda yok. Böyle şampiyon dünya kupası.
Bu da gerçek.
After fifty-one minutes is
Lewandowski burada on bir numarasıyla koştu. Ceza sahası içinde bir şaplattı. Ter Stegen'i geçti top.
Robert Lewandowski.
Hayır. İşte bu. FIFA'da hiçbir pas geçmemişti o. Ne yaptım? Gol be. Balotelli atamaz dedim. İyi düşünmüş. Lewandowski çakar ya. Lewandowski çakıyor Ter Stegen'i. Ter Stegen diye bir şey kalmadı bak Lewandowski. Herkese çakan Lewandowski. Düşün bu. Balotelli Emegare gibi vurdu oğlum. Son dakika üç sıfır yenilerken.
Robert Lewandowski.
Robert Lewandowski. Koş. Bunu yaz.
The attendance.
Balotelli değil bu. Bu kim lan? Ya bunun ismi Balotelli değil. Ya ben malım ya. Bunun ismi ne ya? Ben bunu tanımıyorum o zaman. Balotelli'ye de benziyor. Bunu sen var ya, Emegara gibi vurdu. Ama bu sefer bunu da çok az farklı. Ben ona Balotelli diyorum. Balotelli. Balotelli attı gol. Ben ona öyle diyorum. Bak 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 bak. Uç. Onu al. Mükemmel pas. Ama aldılar. Hayır hayır. Üf. Oğlum Lewandowski ya. Ya basıyorum. Şunları ama bazen oy kırmızı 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 kırmızı. Lewandowski kaymış. Uy. Ay Lewandowski kay.
Lewandowski kaydı. Uy, adam öldürmüş be. Sakatlan.
Substitution.
Sakatlanmamış. <laughs> Başlat. Samir. Samir'miş ismi. Adamsın lan. Bir de yetmişlik adamlar ya. Allah. Hadi ver. Abi çok açma da. Erik Say. Oo, kaleci de çıktı ya. Koş. Ya Lewandowski. Ona rağmen mi yok? Ona rağmen değil. Oha bunu. Lewandowski sen çakıcısın. Oha! Ya FIFA'da Emeghara diye bir şey mi var? Emeghara sokuldu kaleye Emeghara. Çok kötü vuruyor Emeghara. Kornere gitti top.
Substitution in progress.
Koş lan olsun. Uy arkadan o ne geldin? Oha! Abi ne yapıyorsun Emeghara ya? Bruno Fernandes sen de mi Emeghara çıktın abi? Ne şutlar kaçtı ya. Bruno tamam altı sıfır yeniyoruz da. Onu atmalıydın. Atmak için sen heveslenip koştun ben mi? Ya Osimhen sen de bir top al ya. Pas geliyor onu da gol atıyorsun. Zaten kale boş gibi ama Emeghara gibi boş kaleyi de kaçırıyor. Kaleye atsan gol ya. Gol. Ha böyle. yedi sıfır. Tam da dediğim an attı. Alkışlıyor bizim kaleci yedi sıfır. Kaç kurtarış be. Bak böyle geldi ceza sahası içinden at bari at.
After eighty-nine minutes is number five.
Son dakika gol atak mı? doksanıncı dakika. O son dakikası. Aha altı verdi. Durut, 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 durut. Uç. Hayır al o topu, al o topu. Aferin lan sana.
Lewandowski çakar. Lewandowski son dakika gol sekiz sıfır. iki dakika kaldı bile atarız tabii ki de. Lewandowski beni üzmez, doksan altısın yani. Ya zaten yeneceğiz. Ne alıyorsun son dakika gol yediniz, yediniz diye. Zaten yedi sıfır bitecekti. sekiz sıfırdı.
Number eleven, Robert Lewandowski.
Balotelli. Burada pas attı. Unutma, ben buna Balotelli diyorum. Ceza sahası içinden bir sert vurdu ve gol oldu. Allahu Ekber. Ve maç bitiyor sekiz sıfır. Abi sekiz sıfır ne lan? on sıfırda ama o goller kaçmasaydı. İstatistiklere bak. Hepsinde öndeyiz. Hepsinde mi? Yok, serbest vuruşlarda değiliz. Bir de paslarda da değil. Başarılı paslarda da değiliz. Top kesmelerde beraber diğerleri de yani.
We are glad to inform you that today's match day programs are available from stands located by the gates.
Ve videomuz burada bitiyor. Bay bay.
I'm sure they will make fun.